Yeni iş modellerinde, özellikle günümüz iş modellerinde tasarım odaklı düşünce çok fazla kullanılmaya başlandı. Aslında tasarım odaklı düşünce başta tabii ki de mimarlık ve ilgili disiplinler vasıtasıyla ortaya çıktı. Ardından özellikle bin dokuz yüzlü yılların ikinci yarısında birçok iş modelinde tasarım odaklı düşünce kavramıyla başarılı olacağı düşünülmeye başlandı. Tasarım odaklı düşünme kavramını IDEO firması ve firmanın C E O'su iş modellerine yansıtarak bir başarı elde ettiler ve bu şekilde gelişeceklerini düşündüler, iddia ettiler. Açıkçası doğru da bir yol çizmiş oldular diyebiliriz. Peki nedir tasarım odaklı düşünme? Beş basamaklı bir şeması var tasarım odaklı düşüncenin ve bu şemaya ayak uydurarak tasarımınızı gerçekleştiriyorsunuz. Ama tasarımı ne olarak düşünmemiz gerekiyor burada? Bir onu değerlendirmek lazım. Yani ne demiştik? Tasarım, mimarlık, endüstriyel tasarım, iç mimarlık gibi disiplinlerin dışında bir şeyden bahsediyoruz. Bunu hayatınızı tasarlamak olarak da düşünebilirsiniz. Yani nasıl yaşayacağınızı belirlerken ya da bir proje hazırlarken tasarım odaklı düşündüğünüz zaman inanın kapılar çok daha fazla açılıyor. Çünkü tasarım odaklı düşünme farklı bakış açıları sunmanızı sağlıyor. İşe ya da fikre ya da projeye bambaşka yerden bakmanıza olanak sağlıyor diyebiliriz. Peki nasıl? Stanford Üniversitesi'nin yıllardır ortaya attığı ve geliştirdiği beş basamaklı bir şema var tasarım odaklı düşünmeyle ilgili. Bu basamakları şimdi sayacağım şekilde değil, karışık şekilde de yapabiliyorsunuz, tırmanabiliyorsunuz. Ama bu basamakları uygulamanız gerekiyor. Bunun dışında da zaten farklı bakış açısı katabilecek birçok farklı yöntem kullanmanız gerekiyor. O zaman o herkesin de söylediği, şu anda internete girdiğinizde göreceksiniz zaten birçok yerde bu beş basamaklı şemayı çok rahat bulabilirsiniz. Ben de hemen kısaca bu sebeple bahsedeceğim. İlk aşama empati. Empati yalnızca iş hayatında değil ya da yalnızca bir tasarımı forma dönüştürürken değil, bayağı toplumsal yaşamın içindeyken ya da bireysel hayatımızda ilişki kurarken zaten var olması gereken bir şey. Empati kurmayı o kadar romantik taraftan bakmıyorum bu konuya. Tamamen daha rasyonel yaklaşmak istiyorum. Empati kurduğunuz takdirde karşı tarafın fikirlerini, düşüncelerini ya da davranışlarını algılayabilir, öngörebilirsiniz. Bu da size bir şekilde fayda sağlayacaktır. Hem toplumsal yaşamda fayda sağlayacaktır, hem de işinizi yaparken ya da projelendirirken fayda sağlayacaktır. Peki tasarım odaklı düşünmedeki empati nedir? Şöyle, karşı tarafın ihtiyaçlarını, isteklerini düşünmek ve değerlendirmek, kendimizi onların yerine koymak gerekiyor. Bir ürün ya da bir proje tasarlıyorsanız Siz projeyi tasarlayan olarak karşı tarafın ihtiyaçlarını doğrudan çok net bir şekilde bilemeyebilirsiniz. Bu çok doğal. Dilediğiniz kadar Ar Ge yapın. Karşı tarafın ihtiyaçlarını onun yerine kendinizi koymadığınız takdirde çok da rahat belirleyemeyeceksiniz. Dolayısıyla empati kurmak hem sosyal hayatta bizim çok işimize yarayacak bir şey hem de tasarım odaklı düşünmenin ilk basamaklarından bir tanesi. Bir diğer aşama, yani ikinci aşama tanımla. Tanımladan kasıt aslında şu: ürün, fikir, proje, her neyse bu hayata geçirdiğimiz şey. Önce onu tanımlamamız gerekiyor. Fakat nasıl tanımlamamız gerekiyor? Hani bir önceki basamakta dedik ya empati kuracağız. Karşı taraftakinin ihtiyaçlarını değerlendireceğiz. Detaylı bir şekilde, sistematik bir şekilde önümüze koyacağız. Ardından çıkan bu elimizdeki donelerle birlikte ürünü ya da fikri tanımlamaya başlayacağız. Ne üretiyoruz aslında? Bu fikir ne sağlıyor? Faydası nedir? Kim için üretiliyor ve işlevi nedir gibi birçok soruyla detaylandıracağız. Ki buradaki en önemli sorulardan bir tanesi de neden sorusu. Neden sorusu tasarım odaklı düşünmede çok önemli. Her yerde bütün bu bütün aşamaları değerlendirirken, bütün aşamaların altını doldururken neden sorusunu bir şekilde soruyoruz. Kendimizi sorarken buluyoruz diyebilirim. Tanımlı aşaması aynı zamanda şu bakımdan da önemli. Ürünü ya da fikri ya da hayatımızı, duygularımızı tam olarak fark etme aşamasına geliyoruz burada. Ayırdına varıyoruz. O, o gerçekliğin artık daha su yüzüne çıkmış olduğunu hissediyoruz. Sonraki aşama tasarlama. Tasarlamak aslında işin en keyifli yanı diyebiliriz. Çünkü artık işte o bütün fikir aşamasındaki her şeyi kağıtlara döktük, tartıştık, empati kurduk, sorun bulduk ve çözüm bulduk ki tasarım odaklı düşüncenin en güzel karşılıklarından bir tanesi de çözüm üretmektir. Ve artık tasarlamaya geçiyoruz. Yani o projemizi detaylandırıyoruz, yenilikçi çözümler bulmaya başlıyoruz. Yaratıcı fikirler bulmaya başlıyoruz. Burada da farklı bakış açılarının devreye girmesi gerekiyor. Yani tek başımıza elbette hareket edeceğiz. Ama farklı bakış açılarının olması, sorgulamak, Ar Ge yapmak, araştırmak ve belki de hiç ilgisi olmayanlardan dahi fikir almak çok değerli. Bunlarla ilgili zaten başka e, örnekler de vereceğim. Oraya da geleceğiz. Artık prototipleme aşamasına geliyoruz. Prototipleme aşaması da zaten ürünün örneğini ortaya çıkarmaktır. Yani tasarım yapıyorsanız bir üç D modelleme ile örnek veriyorum. Bir proje hazırlıyorsanız bunu taslak halinde belki detay sonradan detaylandırılacaktır. Ama bir taslağını, bir örneğini çıkarıp önümüze koymamız gerekiyor ki beşinci aşama olan test etme aşamasına geçebilelim ve doğru geri dönüşler alabilelim. Bu doğru geri dönüşleri alabilmek için test aşamasında doğru denkleme uydurmak ve doğru kişilere yönelmek gerekiyor. Yani test aşamasındaki ürünü test ederken ya da fikri, projeyi test ederken doğru kişiler üstünden test etmemiz gerekiyor. Baştaki empatiye dönüyoruz ya aslında. Gerçekten ihtiyaçları karşılıyor mu konusunu değerlendirmemiz gerekiyor ve buna göre ayarlamamız gerekiyor. Şimdi kısaca bahsettiğimiz bu beş aşamayı zaten internette her yerde bulabilirsiniz. İşte Türkiye'den ya da yabancı kaynaklardan çok detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Keza IDEO şirketinin kendi kurduğu tasarım odaklı düşünmeye yönelik bir web sitesi var. Onu da aşağı linkini koyacağım. Oradan eğitimler de alabilirsiniz. Alan çok keyifli zaten. Bence öyle yani. Farklı bakış açısı kazanma konusuna gelirsek burada çok klasik bir örnek var. Tasarım odaklı düşünme dediğinizde her yerde duyabileceğiniz, biraz da belki bir süre sonra artık klişe olarak algılanmaya da başlanmış olabilir. Ama belki de hani çok iyi bildiğiniz örneklerden biri, onu vereceğim. Bir kamyon bir köprünün altından geçerken sıkışıyor, geçemiyor. Çünkü işte yeterince köprü yüksek değil, kam- kamyon da o kadar alçak değil diye düşünebilirsiniz. İşte itfaiyeciler geliyor, mühendisler geliyor, mekanik, ya bir sürü alanında uzman ekip geliyor ve çeşitli teoriler ortaya atıyorlar. İşte parçalayalım, kamyonu parçalayalım diyorlar. E, köprüyü parçalayalım diyorlar falan filan, böyle düşünürlerken yoldan geçen herhangi bir insan da şöyle bir fikir atıyor ortaya. Bakıyor ve diyor ki kamyon tekerleklerini neden patlatmıyorsunuz? Herkes çok şaşırıyor <laughs> ve tabii ki bunu uygulamaya başlıyorlar. Kamyonun tekerleklerini patlattıktan sonra köprüye ve kamyona daha fazla zarar vermeden rahat bir şekilde kamyonu oradan çıkarıyorlar. Ya burada aslında anlatılmak istenen şey şu: farklı bakış açılarını değerlendirmek lazım ve bunun nereden geleceğini, farklı fikirlerin, yenilikçi fikirlerin nereden geleceğini bilmek hiç kolay değil. Bu birçok alanda karşımıza çıkabiliyor. Ya bunu şey olarak bile düşünebilirsiniz. Ben sanat dergisinde editörlük yaparken son artık sayıyı çıkardık, son kontroller yapıldı, baskıya gönderildi. En son gece akşam saat olmuş on, son toplantıyı yapıyoruz. Ekrana kocaman yansıtılmış derginin bir sayfası var, orada duruyor. Biz toplantı yapıyoruz, işte bitirmek üzereyiz. Çalışan başka bir arkadaşımız girdi. Ekrana baktı, bize baktı, söyleyeceklerini söyledi. Ardından çıkarken dedi ki, orada neden fonkisyon yazıyor? Şimdi toplantıda böyle yedi sekiz kişi falanız ve herkes bir şok yaşadı.
Bu şunu bize gösterdi. Farklı bir gözün ne kadar değerli olduğunu bize gösterdi. Şöyle düşünmeniz gerekiyor. Kendi işinizde ya da hayatınızda çok fazla onun içinde olduğunuz için körleşebiliyorsunuz ya da duyarsız kalabiliyorsunuz. Bazı detayları göremeyebiliyorsunuz. Bize orada olan kocaman bir başlık ve yanlış yazıyor ve defalarca üstünden geçilmiş bir, editlenmiş, defalarca kontrol edilmiş bir metnin başlığında böyle bir hatanın çıkması siz aslında ne kadar körleştiğinizi ortaya koyuyor. Bu da bir anlamda yabancılaşmayı doğuruyor ve etkili bir işin ortaya çıkmamasına sebep oluyor. Dolayısıyla bu bir yerden baktığınızda o inovatif düşünmeye, işte yaratıcı düşünmeye ve tasarım odaklı düşünmeye bence güzel bir örnek. Çünkü farklı bakış açısının görebileceği bir şeyi ortaya koyuyor. Yani bir önceki kamyon örneğindeki gibi değil elbette ama sonuç olarak başka bir şey var burada. Bir, bir gerçekliği görüyor ve size söylüyor. Dolayısıyla başka kişilerin, başka alanlardan insanların ya da başka yöntemlerin, başka alanların yöntemlerinin kendi işinizde size faydalı olabilme ihtimali çok yüksek. Bu hiç düşük değil ve inanın birçok şirket, Airbnb, Google, Apple gibi şirketler bu yöntemleri kullanıyorlar. Dolayısıyla fayda sağlıyorlar, fayda görüyorlar. Şimdi buraya gelirken aslında en en önemli şeylerden birini söylemedim. O da şu, bir ürünü ortaya koyarken ya da bir fikri tasarlarken, bir hizmeti tasarlarken fark etmez, tasarım odaklı düşüneceksek eğer kişiyi odak almamız gerekiyor ve onun istek ve ihtiyaçlarına göre örmemiz gerekiyor bu projeyi. Bunu söylememiş olmak gerçekten garipti. <laughs> Ama çok detaylı bir konu, çok uzun uzun tartışılır bir konu. Son olarak şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ben daha önce sivil toplum kuruluşunda çalıştım. Ve sivil toplum kuruluşları tasarım odaklı düşünme konusunda inanılmazlar, mü- müthişler yani. Çünkü orada farklı bakış açılarına çok güzel, çok özgürlükçü bir yaklaşım var. Dolayısıyla projeler üretilirken herkesin fikrinin ortaya konması, böyle güzel tartışmalar yaratılması gerçekten çok yararlı ve faydalı şeyler ortaya koyabiliyor. Yani tasarım odaklı düşünce dediğimizde inovatif, yaratıcı, hareketli, akışkan olmamız gerekiyor. Ürünümüzün ya da fikrimizin fark etmez ortaya konduğunda karşı tarafla, ilişki kurduğu tarafla akışkan bir etkileşim halinde olması gerekiyor. Bir önceki videoda bu arada ben beğendim vesaire demiştim. Ardından yorumlarını gördüm. Louis Vuitton'un sayfasında hiç beğenmeyen insanlar var ve çok fazlalar.
Çünkü o L V markalamasını istiyorlar aslında insanlar ve tasarımı hiç beğenmemişler mesela. Şimdi işte bu da biraz bununla ilgili. Bence yaratıcı bir çıkarım var. Fakat karşıdakinin, yani alıcının ne istediğini ne kadar ayırt edebiliyoruz? Ya da ne kadar umursuyoruz? Louis Vuitton için karşıdakini algılayamıyor olma çok büyük bir söz. O yüzden böyle bir şey söylemeyeceğim ama ne kadar umursuyoruz konusu da devreye giriyor. Buradan diğer videoya da gönderme yaptıktan sonra geri dönüyorum. Şöyle demek istiyorum. İletişimde her anlamda tasarım odaklı düşünme çok değerli. Yaptığınız her işte bunu kullanabilmek çok anlamlı geliyor bana. Dediğim gibi birçok internet sitesinde bu şemaları görebilirsiniz ve uygulayabilirsiniz. Umarım ilerleyen süreçte bu konuyla ilgili daha detaylı konuşabiliriz. Ve umarım şu an videoyu kapatıyorum, eksik kalan bir şey yoktur. Söylemek isteyip de söylemediğim bir şey yoktur diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.